<clears throat> Evet arkadaşlar, ilk maçı yaptık ve yenildik. Rakip kim? Rakip sizce kim arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimler açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Rakip Barcelona ve şu anda deplasmandayız arkadaşlar. Ve Nou Camp'tayız. Nou Camp Barcelona arkadaşlar. Stat tıklım tıklım Bar Barcelona e, Barcelona taraftarlar var arkadaşlar. Nakatsu destekleyenler de var arkadaşlar. Bakalım maç ne olacak? Yağmurlu bir havada. Ee, bakalım maç başlayacak mı arkadaşlar? Evet. Bu maçı yenemezsek işimiz bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor şu anda. Evet arkadaşlar, kadroyu saymadı, bilmiyorum artık. Siz internetten yazıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet.
さあ、前半戦が始まります。画面に向かって左へ左から右へ右へ攻めるのがバルセロナ、セロナ、反対に対に 右から左へ攻めるのがのがジュビロ磐田。
Evet, Matsuyama, Hu-, Hyuga. Evet, Ishizaki, Matara şey, Matsuyama kaptırdı. Evet, Ishizaki, Tsubasa, Tsu
高原。
<coughs> ve
空中戦。
evet arkadaşlar, Japonya takımı. Evet. Uf.
これはピンチ。空中戦。
Evet, kaptık arkadaşlar. Pasımızı verdik. Ve koşmaya başladık.
<coughs> Hadi be. Tribünler sessiz arkadaşlar. O kız bile bağırmaz oldu artık. O kız dediğim şey arkadaşlar. Çok bilminç arkadaşlar. İşte Matsuyama. <coughs> Of.
シュート。
Musugi. Nereden vurdu Musugi? Taro. Hadi arkadaşlar. Matsuyama. Matsuyama. Matsuyama.
スローイン。
<sighs> Evet arkadaşlar. Jinto'yu geçti. Jigato.
リバウト。
Of.
パサイ。アンビアンビリバボーゴールスーパーゴールゴールゴールゴールゴールミラクルゴール。
Abi. Abi defansa koşun, defansa.
さあ、もう一度見てみましょう。
もの、ものすごいジャンプ力ですよ。
Evet arkadaşlar. Topa bakıyorlar. Başka yapacak hiçbir şey yok. Bak. Evet arkadaşlar. Maçın bittiği an. Evet.
高原。
Japon takımı Nakatsu elendi artık arkadaşlar. Çünkü
ふわっと上げる。
evet. Uf, çok kötü bir yerde faul yaptılar.
キーパーが壁に指示を出しています。
Jinto. Yok. Musugi. Musugi baktı. Musugi. Çok iyi vurdu ama Musugi. Top dışarı çıktı acı.
ゴールマウスに嫌われた。
Musugi. Evet arkadaşlar.
ヘッドパス。
Japonya bakalım elenecek mi? Yoksa yola devam edecek.
セローニ。
Aha. Pardon arkadaşlar, bir dakika. Oyunu baştan kuruyorum. Bir sıkıntı var. Şunu bir sileyim. Heh. Şimdi.
Evet. Evet. Hadi be. Evet, ilk şutumuzu çektik arkadaşlar. Huyuga. Ama abi Barcelona ile oynuyorsun ya. Kolay bir şey değil. Matsuyama. Ne oldu Matsuyama bu maç? Offside. Evet arkadaşlar. Maç gitgide gidiyor arkadaşlar. Sürekli gittikçe Nakatsu'da. Evet, defans boş mu? Oo, Wakabayashi yine takımını kurtardı ya. Wakabayashi. Verdim ama pas normalde. Bir daha verdi. Şşş, döner baba. Şşş. Barcelona'nın defansı taş gibi arkadaşlar. Japon. Hadi. Ya. Arkadaşlarım bu Hyuga çok ağır kalıyor ya. Artık spiker bile konuşmuyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Biz bas. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <coughs> Biraz sıkıntıdayız. Hadi be. Artık elveda mı diyoruz? İşte Jinto. Of. Vallahi Barcelona iyi kapattı arkadaşlar. Nakatsu bir şey yapamıyor. Hadi be. Tsubasa'dan ses geldi arkadaşlar. Çık. Jinto.
<coughs> Oo! İşte budur arkadaşlar. Hyuga attı. Hyuga, Jinto. Müthiş bir pas. Kimsenin sesi çıkmıyor nedense. Abi nasıl bir sıfırdan attı ya bu. Evet. Hyuga müthiş vurdu ve golünü attı. Bir şeyler ters gidiyor ama ben anlamadım. Evet, spiker bile konuşmaz oldu arkadaşlar. Bir işte terslik var ama ben hiç hiçbir şey anlamadım. Tsubasa. Tsubasa. Tsubasa.
芝の香りもかぐわしいドリブル。
O. Spiker kendine geldi ya.
セロール。高原。
<coughs> Hadi.
シュート。キックミスでしょ
Evet arkadaşlar. Matsuyama vurdu. Kaçırdı ama arkadaşlar. Tsubasa. Hadi Tsubasa.
う。リバウンド。
<coughs> Hadi be. Evet. Barcelona çok iyi oynuyor arkadaşlar.
さあ、スローインです。
Evet arkadaşlar, ilk yarının sonuna geldik. Spiker maçı anlatmayı bile.
セロール。藤田、藤田。
Evet.
前半戦終了です。
Bakalım. E, Nakatsu ne yapacak arkadaşlar?
前半戦が終わったところで途中経過を お 伝えします。
Maçı biz oynadık normalde.
得点は。
Hadi bakayım.
さあ、後半戦キックオフです。
Sano. Sano. Sano.
中山、
Sano. Sano.
島野、
Buraya kadar getirdi ya Sano. <coughs> Ah, Tsubasa'ya faul yaptılar ya.
レチコ、これはイエローカード。
丁寧にプレーしてほしいですね。ちょっ と起き上がれないよ うですね。
Ishizaki mi? Evet, Hyuga sakatlandı arkadaşlar. Evet. Bakın Hyuga. Bu işte bir terslik var.
キーパーは壁の枚数を指示しています。
Tsubasa. Baktı.
一進一退。奥、奥。
Hadi be.
スローインです。
Evet arkadaşlar. Ko evet, Tanç Barcelona kullanıyor.
シマル。
Kimsenin keyfi yok.
アット、アットリ。
Evet. Ölüm kalım maçı arkadaşlar bu. Mitta.
リバウト。シュートとポストに当たっに当たった。
Of!
バンズワムコーナーです。
İnanılmaz çıkardı. İnanılmaz çıkardı.
狙いすぎたようです。
Wakabayashi.
さあ、チャンス到来。
Evet. Vurdu.
さあ、どちらがボールを、がボールを支配するのか。のか。
Evet. Hadi be.
最終ラインの押し上げが早い。
Matsuyama offside'a düştü. Hyuga.
レチハ。
Çok can sıkıcı bir maç arkadaşlar. Evet.
抜かれ、抜かれた。
Oo, faul yaptı.
キーパーが壁の枚数を指示しています。
Evet arkadaşlar. Tsubasa'dan bir ses yok.
セローニ、中へ放り込む、放り込む、田中。
Of. Evet, topa koşuyoruz. Evet, Barcelona.
セローニ。
Oha.
右へサイドチェンジ。
<clears throat> İşte budur. Uf.
レチハ。
Ah, zorladı ama geçemedik.
後半じゅうごふんじゅうごふん経過。
Barcelona çok iyi oynuyor arkadaş.
福西。走り込んできた。
Hyuga. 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 Müthişsin. Hyuga. Evet arkadaşlar.
うーん、これは大きなミス、大きなミス。
Abi yine iyi ortaladı hacı. Of. Çalım üstüne çalım atıyor.
フライハート、ハート。大きくクリアしました。
Hadi bakayım. Mi, Musugi. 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 Musugi.
必要なチェックを仕掛けます、仕掛けます。これは、これはコーナーキック。
Of Musugi. Of Musugi. Çok zor bir maç geçiyor. Ha! Kimse topa vuramadı.
Ha.
ああ。
Verdi pasını. Of.
これは気をつけないと。
Ha.
中へ上げ、前へ上げる。
Aa, evet.
田中。
Evet. Tsubasa. Of. Barcelona inanılmaz iyi oynuyor.
今。
Lan ben niye yetişemiyorum topa?
折り返した。
<coughs> Baktık. Pas.
な、ナナミ。
Lan verdim ama pas.
クライハート。シュート。
Üf. Abi akıl dolu paslar ya.
ゴールマウ スに嫌われ、に 嫌われた。
Bakın. Barcelona'yı üzerimize çekeceğiz.
勇気あるプレーです。
Hocam.
激しい攻防。
<coughs>
た、高原。
Hocam çok iyi çıkardık ha.
あとじゅっぷんです。
O kadar kolay değil.
藤田。
Bu da Cito var.
クロス。
Hadi.
いいパスが出た。
Al.
シュート、シュート。
<clears throat> Abi.
ああ、もったいない。
Matsuyama.
ない。
Çok iyi yer ortaladı ama.
ジュビロ磐田、勝利へのモチベーション、モチベーションと集中力が違います。さあ、ここからどう攻める。
<clears throat> Hadi korner.
コーナーキックになります。さあ、チャンス到来。
Evet. Uf.
中山、これはゴールキック。
Ah hadi be. Çok net pozisyonlar.
これは本人も悔しいでしょうね。
Hyuga. Evet. bir bir. Evet. Bu maç da mı öyle bitecek herhalde?
Hadi.
服部。
Hadi lan içeri kaçın. Kimse içeri kaçmıyor ki.
同点のまま試合終了終了。ジュビロ磐田、手に汗握る熱戦でしたが、引き分けに終わりました。
Evet. Barcelona çok iyi oynadı. Buradan hakkını helal edelim. Tsubasa e, bir şeyler yapamadı.
さて、新藤さんに試合を振り返っていただきましょう。
Matsuyama çok kaçırdı.
はい、非常に見応えのある試合内容でしたね。
はい、どうもありがとうございました。残念ですが、この辺でお別れの時間となります。
Evet, golleri görüyorsunuz.
実況、実況は私ジョン・カビラが。
Evet. Evet arkadaşlar. Birinci Juventus, ikinci A grubunda birinci Juventus, ikinci Real Madrid, üçüncü Roma, dördüncü Milan arkadaşlar. Bizim gruba geçelim. Yine değişen bir şey olmadı arkadaşlar. Ee, aynı devam ediyor. United, Arsenal, Barcelona arkadaşlar. Evet. Şuradan e, şeye bakalım. Yine e, asist gol pardon gol kralında da biz varız. Asiste de biz varız arkadaşlar. Yine de yenilmedik arkadaş. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdiki rakip kim acaba arkadaşlar? Evet arkadaşlar, maçlar çok zor geçiyor. Evet arkadaşlar, maçlar çok zor geçiyor. Bilmiyorum ee, iyi oynayamıyor mu? Ee, bilmiyorum. Ve berabere kaldık. Galiba Nakatsu elenecek arkadaşlar. Tabi bölümü ben yazmıyorum. Bölümü emülatör yazıyor arkadaşlar. Yenilirsem maç biter. Ee, yenilmezsem de yapacak bir şey yok. Ama Barcelona mı iyi oynadı, ben mi iyi oynadım? Ee, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bakalım Tsubasa ne yapacak? Ee, Misaki ne yapacak? Hyuga ne yapacak? Hyuga'nın çok güzel golleri var da şeyi beğenmiyorum ben. Tsubasa bayağıdır oynamıyor. Parayı mı azalıyor bilmiyorum. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç ve like atarsanız da sevinirim arkadaşlar.